Selam arkadaşlar. 2024 tercih sonuçlarını beklerken ara ara şöyle bir soru çözüyorduk. 3D'de integral testlerini hiç ellememiştim. Böyle biraz bakıyordum. Bu arada işsiz misin, niye bunlarla uğraşıyorsun diyenler için ameliyat olmuştum. Evde beklerken yapacak başka bir şeyim yok. Yani telefonla ilgilenmekten sıkıldım. Soru çözüyorum yani, bu kadar. Ara ara çözüyorum zaten, çok çözmüyorum. Bir soru hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Elim çok titriyor nedense bilmiyorum. Heyecandan falan değil. Çünkü ilk defa bir video falan çekmiyorum bu videoyu. Yani ilk defa YouTube'a video çekmiyorum. Böyle iyi herhalde. Hemen başlayalım. Aslında bu soru kolay bir soru. Zaten ilk testten test 1 yazıyor, görüyorsunuz. Bu soruyu önemli yapan, bak zor değil. Önemli yapan iki nokta var. Biri G'nin tek fonksiyon olması, biri de integralde işlem yaptıktan sonra artı C'yi unutmamak. Onu hemen gösteriyorum şimdi. İlk önce bu ifadeyi bir düzenleyelim arkadaşlar. Bu iki integrali bir yani tek bir biçimde yazabiliriz şöyle. İntegral fx, küçük yazacağım biraz sığması için. Normalde benim yazım büyük. Çarpı g x eksi diyoruz. F türev x çarpı g eksi x demiş ama bu sefer dx. Çoğu kişinin aklına gelmiştir. Gelmeyenler için de söyleyelim. G'nin tek olmasının sebebi zaten soru açık açık demiş. Bu eksiği dışarıya at demiş. Çünkü tek fonksiyonlar içerideki işareti dışarıya atabiliyor. Çift fonksiyonlar da yutuyor direkt. Yani mesela G fonksiyonu çift fonksiyon olsaydı bu g eksi x'i direkt gx diyebilirdiniz. Ama burada tek fonksiyon olduğu için eksiği dışarıya atabiliyoruz. Bu eksiği dışarıya atarsak, bunu pozitif yaparsak bu sefer burası da pozitif olur. Bu ne çıktı arkadaşlar? Bu bir şeyin açılımı. Neyin açılımı? F çarpı G fonksiyonunun fx çarpı gx işleminin türevi demek. Yani fx çarpı gx'in komple türevi demek. Başında da integral işareti vardı. Dx'i unutma. Eşitmiş x kareye. X kare dedik. Zaten türevle integral birbirini götürüyor biliyorsunuz. Hani bunu böyle diyebiliriz. Fx çarpı gx. Ama bakın burada önemli bir nokta var. İntegral ve türev birbirini götürür. Ama sabit bir sayı olduğunu, olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden c'yi eklemek zorundasınız arkadaşlar. Bu ifade eşitmiş x kareye. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Hani zaten bize olabilirlik bir sorusu. Bunlardan hangileri olabilir arkadaşlar? Son hali geldiği bu. Şıklarsa böyle. Şimdi zaten soru bitti aslında. Cevap bariz 1 ve 2. Neden derseniz buradan isterseniz F'i istemiş bizden. F'i yalnız bırakabilirsiniz. Yani C'yi karşı tarafa atıp G'yi bölü olarak atın. Yani x kare eksi c bölü g x eşittir fx fonksiyonu. Yani şu şekil bir ifadenin cevabı olacaktır. Türkçemiz bayağı bozuk. Zaten sınavda 28'e 12 yaptık. Kusura bakmayın.
Yani bunu şurası da olabilir. Yani bu gx şuradan bunu dışarıya atıp bunu pozitif de yapabilir. O yüzden bu iki şık da olabilir. Bu neden olamaz? Çünkü 2x'li bir ifade yok burada. Bu zaten eleyelim. Ama bunu buraları biraz daha açıklayayım neden olamayacağını. Şimdi x kare artı 1 gx olabilir. Şimdi bu gx işaretini dışarıya yine eksi olarak atıp yukarıya pozitif yapabilir. O yüzden burası artı 1 kabulümüzdür. Bir de burada 7 eksi x kare vardı. Evet, ben karaladığım için gözükmüyor. Atmayabilir. Bu eksi kalabilir. Dediğim gibi. Zaten ifade oluşturduktan sonra cevap bariz belli oluyor. Cevap 1 ve 2 diyoruz. Dediğim gibi zor bir soru değil. Belki son kısımları tam olarak açıklayamadım ama güzel bir soruydu bana göre. Yine çözmeye devam edeceğim. Şöyle çözdükçe şöyle polinomlu molinomlu güzel soruları size atarım. Allah'a emanet.